Şişli'den herkese merhabalar. Bir günde boya sistemi bugün Ateş Bey'in dairesinde boya yenileme çalışma yapmaktadır. Dairemiz üç artı bir, boş bir dairede bugün çalışıyoruz. Tamamen boyandı. Şu anda duvarlarımızın boyama işlemine geçiş yaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eski renk, koyu bir renk. Şöyle ufak bir yer kalmış, orayı size gösterelim. Koyu renkten açık bir ton uygulaması yapıyoruz. Yani rengimiz kum beyazı rengi değerli dostlar, burada müşterimiz tercih etti. Bu daireyi de tertemiz bir şekilde gün içinde müşterimize teslim etmeyi hedefliyoruz. Bizleri tercih eden hiçbir müşterimizi mağdur etmeden daireleri marka boyaları kullanarak tertemiz şekilde aynı gün içinde teslim etme başarısını göstermeye devam ediyoruz. Bizleri takip ettiğiniz üzere her gün İstanbul'un bir semtinde sizlere görüntüler paylaşıyoruz. Müşterimiz Ateş Bey de burada. Kendisine de sormak isteriz. Ee, bir günde boya sisteminde memnun kalmış mıdır? Efendim sizi dinliyoruz. Nasıl buldunuz?
Bir, bir günde buranın eski bir müşterisi olarak çok memnun kaldık. Her zamanki gibi çok titiz ve hızlıca çalıştı. Ustalarımız e, renk seçiminde beraber de yaptık. E, tavsiyelerinden çok faydalandık. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Her zaman faydalanacağız.
Güle güle otur.